İnternetten satış için şirket açmalı mıyım yoksa esnaf muafiyetten mi yararlanmalıyım?
Şimdi bu soru evet bana da çok geliyor. Ee, şimdi firmanızı kurmadan, kurduktan sonra bir firma kurup vergi mükellefi olduktan sonra esnaf muafiyet belgesi alamıyorsunuz. Dolayısıyla öncelikle eğer iki yüz kırk bin lira yıllık gelir elde etmeyi düşünüyorsanız iki yüz kırk bin liraya kadar e, veya bunu aşacağınızı düşünüyorsanız hiç esnaf muafiyet belgesi alma işine girmeyin derim. Ama ya ben ilk başlarda ne kadar olacağını bilmiyorum. E, yüz bin lira mı olur, yüz elli bin lira mı olur ya da yirmi bin lirada mı kalırım? Yıllıktan bahsediyorum. E, böyle bir deneme olacaksa hemen esnaf muafiyet belgenizi, başvurunuzu yapın. Hiç firma açmaya girmeyin.
Hı hı.
Çünkü neden? Ya iki yüz kırk bini sene içerisinde doldursanız da size zaten o yıl e, vergi dairesi bir vergi vereceksiniz diye bir baskı yapmıyor. Bir sonraki yıl vergi mükellefiyetine geçeceksiniz diyor. Yani siz diyelim ki bugün bahsediyorum. Nisan, e, şey, Haziran birde Etsy'ye üye oldunuz veya farklı e, internet satış platformlarına üye oldunuz. Mağazanızı açtınız, ürünlerinizi yüklediniz oraya. Artık satış bekliyorsunuz. E, esnaf muafiyet başvurusu yapın. E, çünkü satışlar belki Haziran'ın sonunda başlayacak veya hemen başladı. E, yirmi bin lira, on bin liralık satış yaptınız Haziran'da. Geldi Temmuz, yirmi bin lira yaptınız. Ee, Eylül'de altmış bin liraya ulaştınız. Halen iki yüz kırk bin liranın altında olduğunuz için bir vergi mükellefiyetiniz gerekmiyor.
Evet.
Bir dahaki yılda devam ettiği için bu vergi mükellefiyeti, esnaf muafiyeti, e, bir dahaki yılda Haziran ayında geldiniz, altı ayda iki yüz kırk bin lirayı doldurdunuz. iki yüz kırk beş bin lira oldu. Satışlarınıza devam edin. Muafiyetiniz devam ediyor. Aralığa kadar. O yıl bitene kadar siz esnaf muafiyetinden yararlanabilirsiniz. Ama iki yüz kırk bin lirayı geçtiğiniz için, bir yılki rakamdan bahsediyorum. iki yüz kırk bin lirayı geçtiğiniz için Aralık bittiğinden itibaren bir şahıs firması aç. En az bir şahıs firması açmanız lazım.
Peki şu şekilde mi şimdi? Ee, şah- şimdi iki yüz kırk bin liradan sonra bizim şahıs şirketi kurmamız isteniyor. Örnek veriyorum, üç yüz bin lira yaptık ciromuzu. Bu kalan altmış binden mi bizi vergilendirecek yoksa üç yüz binden mi?
E, siz e, bir dahaki sıfırdan e, başlıyorsunuz. Herhangi bir vergilendirme kalan altmış bin için yap
Şimdi iki yüz kırk bin lira limitim, ben beş yüz bin yaptım örnek veriyorum. Muafiyetim var. Bu sene beş yüz bin ciro yaptım. Ben yine hiçbir şekilde sıkıntıya girmeyecek miyim?
girmiyorsunuz.
Hmm. O zaman en ilk aşamada muafiyet almak.
Bir dahaki yıl evet. Evet. Yani o farkın farkın vergisini falan ödemiyorsunuz.
Tamamdır hocam.
Yani geçtiği zaman öngöremediğiniz için e, geçtiği yıl e, herhangi bir mükellefiyeti açmıyorsunuz ve geçtiği kadar da ekstradan bir vergi ödemiyorsunuz.
Peki dokuza altıda da aynı şekilde mi bu?
dokuza altıda dokuza altıdaki rakam iki yüz kırk bin lira değil. Bu yılki rakamla kırk iki bin dokuz yüz küsür lira. Yani asgari ücretin on iki ile çarpılmış kadar.
Ama sonuçta hani biz de yine kestiremiyoruz ya ne kadar kazanacağımızı. Şimdi yine kırk sekiz bin tamam limitimiz. iki yüz bin yaptık yine diyelim. iki yüz elli bin yaptık. Yine aynı şey olmuyor mu aslında?
Şimdi zaten bu dokuza on çıktığı zaman e, internetten satış yapan e, herkes, dokuza altıda da internetten satış kısmı vardı. İnternetten satış yapan herkes iki yüz kırk bine ta, yani dokuza ona tabi olmak zorunda.
Hmm. Yani yeni maddeye göre dokuza on almak zorunda o zaman.
dokuza altıyı artık dokuza on almak zorunda ve ticari hesap açmak zorunda bankadan.
Anladım. Anladım. Tamamdır hocam.
Çünkü beş yüz binde olsa Ali Bey, mesela o örnekte beş yüz bin lira elde ettiniz ya gelir. Sizin yüzde dört üzerinden zaten banka kanalıyla vergi vermiş oluyorsunuz farkını da.
Evet doğru.
dokuza altı e, orada açık bir ifade yok. Tebliği de okudum ben. dokuza altıda artık internet üzerinden satış yapanlar dokuza altıda değil dokuza ondan muafiyet alacaklar. dokuza altı aynı evde yapılan ürünleri internet haricinde satışlar yapanlar için geçerli olacak.
Anladım. Ya parakende olabilir, herhangi bir şekilde olabilir.
İnternetten yapmıyor, eski usul.